Evet, Rusya-Ukrayna savaşının çözümüyle ilgili birkaç senaryo söz konusu. Bir kere her şeyden önce Rusya açısından Ukrayna'da ideal çözüm Ukrayna'nın tamamen Rusya topraklarına katılması. Zira Ruslar Ukrayna'yı jeopolitik açıdan ve kültürel açıdan kendileri açısından vazgeçilmez görüyorlar. Fakat bu opsiyonun gerçekleştirilmesi bugün mümkün gözükmüyor. İkinci opsiyon Rusya'nın Ukrayna'yı eskiden olduğu gibi uydu bir devlet haline getirmesi. Yani kukla bir rejim tarafından yönetilen Ukrayna'nın Rusya'nın bir uzantısı olarak mesela Belarus gibi gözük görülmesi. E, bu opsiyonun da bugün e, gerçekleştirilmesi e, çok mümkün değil. E, üçüncü opsiyon e, Rusya'nın Ukrayna'da işgal ettiği bölgeleri elinde tutması, Ukrayna'nın geri kalanının silahsızlandırılması, tamamen tarafsız bir devlet haline getirilmesi ve e, Batı ile Rusya arasında bir tampon devlet haline dönüştürülmesi. Putin bu opsiyonda, üçüncü opsiyonda hala Ukrayna'yı uzun vadede tekrardan Rusya'nın bir uydusu haline getirebileceğini düşünüyor bence. Dördüncü opsiyon Ukrayna'nın geri kalanının Avrupa Birliği'ne girmesi ve özellikle güvenlik garantilerine sahip olması batılı devletler tarafından, batılı devletlerin askerlerinin Ukrayna'ya yerleştirilmesi bir güvenlik garantisi olarak ve Ukrayna'nın geri kalan topraklarının Ruslar tarafından işgal edilmiş topraklarının ise Rusya tarafından ilhak edilmesi.